Sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Şimdi ben ne deneyeceğim? Benim akımlara geç kalmışlık susuz. Yani benim midem rahatsız. Direkt eğer söylendiği kadar acıysa onu yersem gittim. Şöyle bir simit yiyeyim. Tamam mı? Ondan sonra bunu deneyeceğim. Hı. Hı. Alıyorum bunu. İlk önce söylendiği kadar çok yağlı gelmedi bana. Bilmiyorum. Dur. Ağzım sulandı. Şöyle göstereyim için size. Yani acılığı var. Ama öyle videoda abartıldığı kadar gelmedi bana. Tadı çok güzel. İnanılmaz güzel. Şu an geldi acılığı. Ve yağlıymış. Tamam. Ama öyle çok vıcık vıcık bir yağ. Aa. Sevdim. Beğendim, onaylandı. Ama önce. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.